Tarih dokuz Ocak iki bin on dokuz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'de düzenlenen Yerel Yönetimler Sempozyumunda dikey mimariyi eleştirerek deniz kenarlarını, orman alanlarını betona çevirme gayretinde olanlar var dedi.
Bakın burada ilginç bir örnek vereceğim. Denizlerimizin kenarlarında, orman alanlarımızda. Yani buraları betona, toprağa çevirme gayreti içerisinde olanlar var. Şu para var ya, nelere muktedir değil. Bu kapitalizm nelere muktedir değil. Orman, morman ne var ne yok kesiyor, atıyor, götürüyor. Ha, oraya ben bir dikey mimari yapayım, oranın da malı götüreyim. Yapılan iş bu. Yani doğa şöyle olmuş böyle olmuş umurunda değil.
Peki böyle konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarı zamanında doğa betonlaştırılmadı mı? iki bin on bir yılında Atatürk Orman Çiftliği'nin otuz üç bin beş yüz dekarlık alanında yapılan birinci derece doğal ve tarihi sit alanı statüsü üçüncü derece doğal sit alanına dönüştürüldü. Danıştay'ın durdurma kararlarına rağmen yapılan yerleşke Erdoğan'ın seçilmesinden sonra Cumhurbaşkanlığına tahsis edildi. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında Muğla'nın Marmaris ilçesindeki Gökova Körfezi'nde de yirmi üç yıl önce dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal için yapılan dört oda bir salon iki yüz otuz metrekarelik Cumhurbaşkanlığı konutu yıkılarak yerine üç yüz kişilik devlet konuk evi inşa edildi. On binlerce ağacın kesildiği inşaatta sahil özel kum ve çakılla doldurulup plaj haline getirildi. İstanbul Sarıyer Zekeriyaköy'de daha önce on beşinci Hava Füze Üssü olarak kullanılan ve yüzde altmış biri ağaçlık olan beş yüz dönümlük askeri arazi iki bin on yılında boşaltıldıktan sonra TOKİ'ye devredildi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın iki bin on iki yılında üçüncü derece sit alanındaki arazi için hazırladığı planlar Danıştay'ın durdurma kararlarına rağmen yapılaştırıldı. Son yıllarda yapılan gökdelenlerin sayısı ve yüksekliği dikey mimariye karşı olduğunu söyleyen Erdoğan'ı yalanladı. İstanbul'daki yüz yirmi bir gökdelenin yüz on yedisi AK Parti döneminde inşa edildi ve Türkiye gökdelen sayısıyla Avrupa'da birinci sırayı aldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on sekiz Nisan'da Üsküdar Meydanı'ndaki iftarın ardından gençlerle yaptığı sohbette İngiltere'nin Türkiye ile denizaltı yapımı konusunda işbirliği yapmak istediğini ifade etti.
Acaba biz de böyle bir uçak gemisini Türkiye'de yaptırabilir miyiz diyenler, denizaltı yaptırabilir miyiz diyenler, e şu anda İngiltere bizimle denizaltı yaptırma noktasında işbirliğine gitmek istiyor. Bak biz
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı da Erdoğan'ın bu konuşmasını resmi internet sitesinden paylaştı. Peki gerçekten de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi İngiltere denizaltı yaptırma konusunda Türkiye ile işbirliği yapmak mı istiyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan İngiltere bizimle işbirliği yapmak istiyor dedi ama İngiltere'den yalanlama gecikmedi. Kraliyet Donanması'ndan bir sözcü on dokuz Nisan iki bin yirmi üç günü Breaking Defense'e yaptığı açıklamada Birleşik Krallık Denizaltı Teslimat Ajansı, Savunma Nükleer Organizasyonu ve gemi yapımcısı B A E System'den ekipler de dahil olmak üzere bu tartışmalardan kimsenin bir şey bilmediğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın denizaltılar konusunda İngiltere bizimle işbirliği yapmak istiyor sözleri gerçeği yansıtmıyor.
Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu videosunun ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi iki Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş'ta Kılıçdaroğlu'nun etnik köken tartışması açtığını ancak kimsenin bu ülkede kimseye kökeni ve mezhebini sormadığını belirtti.
bu karanlık pazarlıklarını gizlemek için durduk yere etnik köken tartışması açıyorlar. Durduk yere mezhep tartışması açıyorlar. Durduk yere yalan ve iftira mahsulü kampanyalar başlatıyorlar. Halbuki bu ülkede kimse kimseye kökenini de mezhebini de sormaz. Bugüne kadar Erdoğan'ın ağzından böyle bir şey duydunuz mu?
Peki bu sözleri söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan hiç etnik köken tartışması açmadı mı? Kimsenin bu ülkede kimseye kökeni ve mezhebini sormadığını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin on birde seçim meydanlarında Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğunu defalarca kez vurguladı. Vatandaşların Erdoğan'ın bu konuşması sonrası Kılıçdaroğlu'nu yuhaladığı görüntülere yansıyor.
Biliyoruz ki Sayın Kılıçdaroğlu Alevilik kültürüyle yetişmiş bir insandır. Alevidir. Hani Alevilik kültüründen gelen birisidir ya.
Hani Alevilik vardır ya kendisinde. Kendisine Hacı Bektaş-ı Veli'nin malum Alevilik kültüründendir ya. Kendisi de Alevidir ya. Eğer Alevilik Hazreti Ali'yi kerremallahu vece sevmekse ben Alevilerden daha çok Aleviyim. Ama bunların yaşamında Hazreti Ali var mı? Hazreti Ali gibi yaşamak var mı? E, Kılıçdaroğlu Alevilik kültürünü iyi bilmesi gerekenlerden değil mi? Herhalde Alevi olduğuna göre bunu iyi bilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmalarında Kılıçdaroğlu üzerinden etnik köken tartışması açtığı görülüyor.